Merhabalar, bugün evde Snickers yapıyoruz. iki yüz elli gram unu bir karıştırma kabına koydum. Üzerine yetmiş beş gram pudra şekeri, yüz yetmiş beş gram tereyağı ilave ederek yoğuruyorum. Yoğurdukça hamurumuz toparlanacaktır. İlk başta dağınık gözüküyor. Taban için hamurumuz hazır. Yağladığım yirmi beş santimlik kare bir kalıba yerleştiriyorum. Kalıbımı daha önce yağlayarak hazırlamıştım. Her yerine eşit miktarda olacak şekilde yayıyorum. Kalıbınız kelepçeli ya da açılıp kapanan bir kalıp olursa çıkarmanız daha kolay olacaktır. Üzerine çatalla delikler açıyorum. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında üzeri kızarana kadar yaklaşık yirmi dakika kadar pişiriyorum. Tabanımız pişti. Soğuması için bekletiyoruz. Tabanımız soğurken karamelimizi hazırlıyoruz. bir buçuk su bardağı toz şekeri bir tavaya aldım. Üzerine yarım su bardağı su ilave ederek karamel rengi alana kadar pişiriyorum. Şekerimiz karamel rengini aldı. Üzerine yarım su bardağı sıvı krema, yetmiş gram tereyağı ekleyip bir dakika daha pişiriyoruz. Ocağın altını kapatıp ılımaya bırakıyoruz. Ilıyan karamelimizin içine iki su bardağı tuzsuz yer fıstığı ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Soğuk tabanımızın üzerine döküyoruz. Her tarafını eşit şekilde dağıtıyoruz. Snickers'larımızın üzerine dökmek için çikolatamızı hazırlıyoruz. Bir çaydanlığın üstüne, e, tabağımın tabanı değmeyecek şekilde yerleştiriyorum. İçine seksen gram bitter çikolata, seksen gram sütlü çikolata ilave ederek çaydanlığı kaynatarak benmari şekilde eritiyorum. Çikolata miktarı az geldi. Üzerine seksen gram sütlü çikolata ilave edip eritmeye devam ediyorum. Çikolatalarımız eridi. Ocağın altını kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Soğuyan çikolatamızı karamelimizin üzerine döküyoruz. Dağıtıyoruz.
Donması için buzdolabında bekletiyoruz. Çikolatamız dondu. Kalıptan çıkartıyoruz. Önce kenarlardan şu şekilde kesiyorum. Kalıbımı açıyorum. İstediğimiz şekilde dilimliyoruz. İç kısmımız bu şekilde oldu. Çok lezzetli görünüyorlar. Şimdiden afiyet olsun.